Kulaklarını iyi aç. Beni çok iyi dinlemelisin, tamam mı? Ben asla torunumu bir hizmetçinin kızıyla evlendiremem.
Oğlum, kahveni içmemişsin. Annenle konuşmayacak mısın? Bana hala kızgın mısın?
Hayır anne. Öyle bir şey yok.
Mutluluğunu elinden alırsam benim elime ne geçer? Söylesene.
Bilmiyorum anne. Dedem bana başka seçenek bırakmadı.
Dedene kızma lütfen oğlum. O senin düşmanın değil. Neden bunları söylüyor biliyor musun? Yanan çocuk etrafa ateş saçarmış. Bizi de düşün. Oğlum, senin evliliğin hakkında ne hayaller kurduk biliyorsun. Ama sen annenin hayallerini yıktın.
Anne, ben senin bütün hayallerini gerçekleştirmek istiyorum. Bu yüzden bu kararı verdim. Ichcha senin hayallerindeki gelin. Onunla bir kere görüşsen sen de anlayacaksın. Bu iyiliği oğlun için yapamaz mısın? Lütfen anne, bunu yapamaz mısın?
Hayır, bu mümkün değil. Bunu biliyorsun. Deden böyle bir şeye kesinlikle izin vermez. Neden izin vermeyeceğini gayet iyi biliyorsun değil mi? Bunu senin de anlayacağını gayet iyi biliyorum. Bütün akrabalarımız bizi yaralamak için fırsat kolluyor. İnsanlar diğer insanlara zarar verince mutlu oluyor. Bu evliliğin aile için niye önemli biliyor musun? Bütün aile senin bizi bir hizmetçi ailesi için üzmemeni, gidip soylu biriyle evlenmeni umuyor oğlum. Soylular ve hizmetçiler arasında dağlar kadar fark vardır.
Küçük ailenin kızları büyük bir aileye geldiklerinde istedikleri her şeyi kolayca elde edip tepemize çıkıyorlar. Oğlum, bunların örneğini çok gördük. Bugüne kadar bir sürü şey yaşandı. Lütfen bunları dikkate al, lütfen beni çiğneme. Anlamıyor musun Veer? Veer, söylesene bana. Kendi mutluluğunu mu istiyorsun yoksa ailenin mutluluğu da önemli mi? Lütfen bu konuda iyice düşün. Bir karar vermeni istiyorum. Aileni mi seçeceksin yoksa evlenmek istediğin o aşağı sınıftan küçücük kızı mı?
İkisini de istiyorum anne.
Hayır, bu mümkün değil.
Anne, eğer ben bu aileyi parçalamak isteseydim Amerika'dan asla geri dönmezdim. Ben sizlerle yaşamak istiyorum. Köyümüz için çalışmak istiyorum. Anne, bu yüzden Ichcha harika bir seçim. Tapasya büyük bir ailenin kızı. Ama bizim ailemize uyum sağlayamaz. Ayrıca Ichcha çok masum ve çok temiz kalpli bir insan. Çok çok iyi biri. Küçük bir okulda öğretmenlik yapıyor. Yokluktan geldiğini biliyor. Bu yüzden bir eli sürekli yoksullarla. Herkes için bir şeyler yapmaya çalışıyor anne. Lütfen bana inan anne. Onunla el ele verip bu köyü cennete çevireceğiz biz.
Bizim ve ailenin hayatlarını cehenneme çevirerek köyü cennete mi çevireceksin? Böyle mi düşünüyorsun?
Sizi ve herkesi düşündüğümde aldığım bu kararın doğru olduğunu görüyorum anne. Anne, eğer bana inanmıyorsan git ve onlarla tanış. Demek istediğimi anlayacaksın. Ichcha ailemize uyum sağlayacak. Bunu çok iyi biliyorum. Ben buna gönülden inanıyorum anne ve sizin başınız belaya girmesin diye de kendi keyfime göre hiçbir şey yapmayacağım. Bana inanabilirsin. Bana güvenmek zorundasın anne.
Bu asla olmayacak.
Bir kez olsun görüşemez misin?
Hayır, olmaz. Deden ne söylediyse o olacak. O kararını verdi ve bu asla değişmeyecek. Bence onun kararlarına karşı gelme.
Buraya seni ikna etmeye geldim. Ancak bir erkeğin aklına bir kız düştüğü zaman annesi oğluna yabancı olur. Aşk seni kör etmiş. Annenin hayallerinin kırıldığını gördüğün halde hala bana nasıl bakabiliyorsun bu şekilde anlamıyorum. O kız daha gelmeden ailemizin huzurunu kaçırdı. Evimizin temellerini sarstı. Şimdi şunu iyi hatırla istiyorum. Seninle ailem arasında seçim yapmak zorunda kalsaydım bil ki annen ailenin tarafında olacak. Bu başka türlü olmayacak.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी।